Merhaba lolcu köfteler. Geçtiğimiz günlerde sizin için bir içerik çekeceğimi söylemiştim. Twitch Prime küreleriyle ilgili nasıl alınır, nereden alınır, değiyor mu? Yani benim hatırlarsanız küre açma, küre harcama, işte öz harcama, üçlü birleştirmek mi iyi, kalıcı hale getirmek mi, böyle videolarım vardı. Zaten eskiden beri de küre açıyorduk. Ama biliyorsunuz zamanla küre açmak çok karlı hale gelmedi. Hatta benim en ünlü videolarımdan biri yanlış hatırlamıyorsam şeydi, bu havuz partisi videosu. Orada ilk defa Hawaii Reis kostümüyle giyinmiştim. Güneş gözlüğü, işte gömlek falan. Ondan beri çok da fazla küre açmadım ve etkinlik kartlarını aldım. Niye etkinlik kartları en uygun, hani LoL'e para yatırmak istiyorsak en uygun şeylerden biriydi. Ancak artık etkinlik kartları bile ciddi bir maliyete biniyor. Burada tabii Riot'un direkt olarak suçu var diyemeyiz. Çünkü çok uygun fiyatlar yaparlarsa yabancılar Türkiye'den geliyor alıyor falan. Yani hani ama bence hani mesela bir kart alana bir kart bedava, bir sonraki etkinlik kartı bedava gibi bir şey yapmaları lazım Türkiye için. Çünkü gerçekten çok garip rakamlara gelmeye başladı. Bu, şimdi inceleyeceğiz zaten. Ben o yüzden de hem vaktim de olmadığı için kartları da azaltmaya başladım. Biliyorsunuz eskiden beri hem kartları açıyordum işte, hatta bunun için takip edenler vardı. Kartları beğenirsem açanlar falan vardı. Onlar da bu arada tepkiler geliyor arada. Hani abi GTA oldu bizi unuttun ya, ben her etkinlikte video çekiyorum hala. Sadece aradaki boşluklara artık daha fazla başka videolar geliyor ki GTA videolarında da ciddi azalma var aslında. Çünkü hani o belli bir süre rehber videolarını çektim. Uzunca bir süre izlenecek onlar. Yani ben hiç yeni GTA videosu çekmesem bile onlar izlenecek. Çünkü o güncel hala o rehberler. Yani öyle düşünmeyin ama tabii ki LoL'e karşı bir miktar çekimserlik var. Zaten altın yapamadım kaç senedir. Hatta Honor 5 yapamadım. Honor 4'te kaldım. Yani hani birazcık LoL'le soğuma var ama bu kutudur, kostümdür. Bunlarla aramız gayet iyi. Hiç merak etmeyin. Bugün de zaten güzel güzel açıklayacağız. Bu gördüğünüz küreler 7 tane var bende. Her 7-8 günde bir Twitch Prime ile veriliyor. Twitch Prime aslında doğru değil. Amazon Prime oldu ismi. Amazon satın aldı biliyorsunuz Twitch'i.
Nedir bu Amazon Prime? Birazcık inceleyelim ve ne faydası vardır ve hani acaba LoL'e para vermek açısından, gerçi tam LoL'e değil çünkü başka şeyler de kazanabiliyorsunuz ama hani LoL için değer mi bir bakalım. Çünkü lore vesaireye de içerikler var. Hemen geçiyoruz. Şimdi Amazon Prime'dan birazcık bahsedelim. Bunun daha detaylı videosu da var ama LoL oyuncuları için yapmadım. Çünkü başka şeyler için de avantaj sağlayabiliyorsunuz. Öncelikle Amazon.com.tr'ye gidiyorsunuz. Bu eskiden Twitch Prime'ı almanın bir yolu Amazon Prime almaktı ama 13 euro falandı ve onu alanlar da vardı ya da 7 euroydu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle hani LoL'de verilen kostümleri almak için bile alan insanlar oluyordu ama aylık 70 liraları buluyordu. Çünkü euro ile olduğu için. Şu anda Amazon bunu geçtiğimiz aylarda dedi ki Türkiye için 8 lira yaptım. Üstüne ilk 30 günde bedava yaptım. Eskiden bir hafta bedavaydı. Benim hatta kanalda da bir videom var. Yani bu 7 günlüğü çalıştırıp ödülleri alabilirsiniz. Ben TFT ödüllerini öyle almıştım. Yanlış hatırlamıyorsam Dango'yu oradan çıkartmıştım diye biliyorum. Ama yanlış mı değil mi bilmiyorum. O zamanlar mesela Prime'ı ben alıp devam edemiyordum. Hatta GTA'daki ödülleri alamadığım için de çok üzülüyordum. Ama Prime'ın başka avantajları da var. Birincisi Amazon.com.tr'den alışveriş yapıyorsanız, yabancılar genelde bunun için kullanıyor. Hızlı ve ücretsiz kargo kullanıyorsunuz. Hızlı her yere çalışmayabilir ama ücretsiz çalışıyor. Ayrıca bazı ürünlerde de Prime indirimi oluyor. Çok aşırı bir şey yok alışveriş noktasında. Zaten insanların hani çok aşırı harcayacak parası da yok. Yani hani bu bizim için çok avantajlı olmayabiliyor yabancılar olduğu kadar. Ama Prime Video'yu da yanında veriyor. Yani 8 liraya siz Prime Video'yu da kullanıyorsunuz ve üstüne üstlük herhangi bir şey kullanmanız gerekmiyor. Yani Netflix'in yerine falan kullanabilirsiniz. Ayrıca işte günün fırsatları falan demiş. Dediğim gibi yani alışveriş çok yapamıyoruz ama bizim oyun oynayanlar için Prime Gaming çok önemli bir nokta. Şimdi bu ürünleri bul falan, onlar alışveriş. Şimdi Prime Video'yu da bir kısaca göstereyim. Özellikle şunu biz Twitch'te izliyoruz birlikte şu diziyi. Şunu da izlemeyi düşünüyorum ama baya güzel içerikler var. Girip inceleyebilirsiniz. Fena değil yani. Yüzüklerin Efendisi falan da gelecek. Yani buna da aynı zamanda sahip oluyorsunuz ama biz dediğim gibi çok da ben itici de olmak istemiyorum iyice. Çünkü çok muhabbetini yapıyoruz. Tabii ki bunu yapmamın da bir sebebi var, birazdan gelecek. Ama Hani iyi, fena değil bence, 8 liraya değiyor ama oyun oynayan kişiler için asıl değen kısım burası. Bakın, LoL oynuyorsanız, LoL'cu kesim için söylüyoruz. Legends of Runeterra'ya Joker kart veriyor. Mor bir kart. Yani fena bir ödül değil bedavadan ki haftalarda bu tekrarlanıyor. Apex oynuyorsanız, Valorant oynuyorsanız, LoL'cu kitleye yönelik şeylere bakıyorum. GTA için olanları ben çoktan anlattım. Yani GTA'yı her hafta anlatıyoruz. Bayağı iyi. GTA için net hani bedava sayılabilecek bir şey o 8 lira ama hani biz LoL'e bakacağız da mesela hem Valorant hem LoL hem de LoL oynuyorsan bu da bedava. Yani hiç düşünmeden alabileceğiniz bir şey. Çünkü abi bir dizi izlersin, bir Twitch'te birine abonelik basarsın. Çünkü Twitch aboneliği de bedava veriyor ki benim bu kadar gündeme getirme sebebim o. Yani siz de bunun haberiniz olarak gelip basabilirsiniz. Her ay değiştirebiliyorsunuz. Her ayın sonunda aboneliğiniz sonlanıyor. 8 lirayı vermeye devam ettiğiniz sürece de hakkınız tanımlanıyor. O yüzden her ay sonunda kime basmak istiyorsanız onu basabilirsiniz. Ben tabii ki yani sevdiğiniz bir kişi olarak basabileceğiniz kişiler olduğunu düşünüyorum diyelim ve artık lafı daha fazla uzatmadan LoL tarafına geçelim. Ama Valorant ve LoL içinde olduğunu sakın unutmayın. Şimdi League of Legends kapsülüne tıkladık. Zaten buralarda bir yerde de açmıştım ben aslında. Evet, şimdi bakın burada K/DA ikon kapsülü diyor. Bu hafta bu gelmiş. 6'sında ben bir sürpriz bekliyordum. Pek sürpriz olmadı açıkçası. İçinde iki tane ikon var. Belki kaçırdıysanız bu mesela Rivals turnuvasında verilmiş canlı izleyenlere kod olarak. İçinden çıkacak şeyleri ben biliyorum ne olduğunu. Ama hani alamadıysanız iyi bir şey. Gene istiyorsanız iki tane afilli ikon gelecek. Ayrıca diğer şeyleri de görüyorsunuz. Bakın ben bu talep edildi gözüküyor. 3 Aralık'ta bir daha gelecek. 19 Kasım'da bir daha gelecek. Yani böyle bir 10-12 günde bir bu kristalden hediye ediyor. Biz de gideceğiz, o kristalleri açacağız ve 8 liraya alabildiğimiz kristal sayısını oranlamaya çalışacağız. Değiyor mu, değmiyor mu RP karşılığında Twitch Prime'ı kullanmamız lazım mı? Zaten 30 günlük kısmını kullanabilirsiniz. Nasıl alıyorsunuz? Onu dediğim gibi Amazon.com'a gidiyorsunuz. Buradan bir hesap açmanız lazım. Orada da Prime için tıklıyorsunuz. Bir kart girmenizi istiyor ve o kartın içinde hiç para olmazsa da olmuyor. Bunu çok yapılan hataların içinde. Bazı kartlarla çalışmayabiliyor. Yani bu işte kartın Visa Master olmasıyla falan alakalı olabiliyor. Bankalarla olabiliyor. İnternete açık olmuyor falan filan. Ama genel olarak 2-3 lira varsa bir çekim yapıyor Amazon.
Sonra o parayı geri yatırıyor. 30 gün ücretsiziniz devam ediyor. İçinde para yoksa üyeliğiniz devam etmiyor veya iptal de edebilirsiniz. Mesela 28. günde falan iptal edebilirsiniz ama bence 8 liraya bayağı iyi. Yani yabancı ülkelerde bu daha pahalıya geliyor. Bizim için 8 lira biraz daha iyi. Siz bunu Amazon.com.tr'de açtıktan sonra Twitch hesabınızı, LoL hesabınızı hepsini bu Prime Gaming sitesinden bağlamanız gerekiyor. Prime Video'ya Amazon hesabınızla giriyorsunuz ama Prime Gaming'e Twitch hesabınızla bağlamanız lazım. En azından ücretsiz abonelik için. Ama geri kalan şeyleri mesela GTA'yı burada tıkladığınızda GTA ile bağlayabileceğiniz bir sayfaya çıkarıyor. LoL'de de aynı şekilde öyle. Ve bazı bedava oyunlar da burada var. Bunların kalitesi de son 1-2 haftadır artmaya başladı. Özellikle şu ve şu oyunlar fena değil. Yani gideri olan oyunlar. Şuradakiler falan birazcık hani Bezos oralarda ucuza kaçmış diyelim ama şeyler öyle değil. Yani bu şekilde talep et diyorsunuz. Şimdi ben size burada talep et diyeceğim. Hesapları bağladım. Oyun hesabım bağlandı diyor. Buralara tıklayarak yapabiliyorsunuz. Hiç zor değil. Yani bağlayın önce hesabınızı. Şimdi talep ete basacağım. Az önce hesabımızda yoktu. Bakın talep edildi diyor. Şimdi gideceğiz. Talep edilmiş yere bakacağız. Hemen oyunun ekranına dönelim. Evet, şimdi oyunumuzu tekrardan açtık. Kapatıp açabilirsiniz ama kapatıp açmadan da geliyor. Az önce fark ettiyseniz bu Prime bir üst satırda buradaydı bu küreler. Bu al işlemini yaptıktan sonra şu gelmiş oldu. Bakın böyle bir kapsül, K/DA simge kapsülü ve burada da böyle şık bir çanta <laughs> yapmışlar. Kapsülün içinden çıkacak şeyler için. Bunları şimdi inceleyeceğiz. Zaten bu o kadar önemli değil aslında. Bunu hemen bir açalım ve içine bakalım. K/DA için bir simge geldi. İmzalar falan var. Kai'Sa'nın, Akali'nin ve Seradot Wow simgesi <laughs> diye bir şey diyor. Herhalde yeni kostümle alakalı. Şimdi bunları açmaya başlayacağız. Bunların içinden neler çıkacak bir bakalım. Şimdi bu tam her hafta bir tanesi çıkmıyor ama havalı Gragas çıktı mesela. Bu ucuz bir kostüm. Pek iyi değil. İçinden çıkabilecek şeylere bakıyoruz. Ateş Diş Warwick. Yani çok iyi bir fiyatlar çıkmayabilir. Cyberpop Zoe bu güzel geldi. Bunlar kalıcı gelmiyor.
Ve aslında çok da iyi. Jaximus da çok da iyi değil. Çok da böyle sık sık vermiyor. Yani bir ayda yaklaşık 3 tane alıyorsunuz. Bazen 4 tane. Yani hani 2 ayda 7 tane falan oluyor işte. Hani 2 ayda 6 değil de 7 oluyor falan ama 8'de olmuyor gibi. Bu da güzel bu arada, Lilia yeni şampiyonlardan. Gülleci Malphite ve Çetin Ceviz Garen bayağı ucuz kostümler geldi. Şimdi benim eski videolarımda birleştirme ile ilgili kalıcı hale getirdikçe bir tane 975 bu arada, bir tane 750'lik, bir tane daha 975, 975 o kadar da kötü değil sanki. 975 güzel, bayağı bir 975'lik kostüm geldi. 1350'lik geldi iki tane. Bunların özleri de var. Yani çok kötü gelmedi ama atıyorum 2 ayda 7 tane geliyor, tamam mı? 6 geldiğini düşünelim. İkisi, hepsi de 520'lik gelsin. Şimdi ben önceki evladiyelik bir video çekmiştim. Onu da kartını falan koyarım, izleyebilirsiniz. Orada göstermiştim. Ben 520'likleri hep kalıcı hale getirdiğim için, şöyle değere göre de dizelim. Hep kalıcı hale getirdiğim için bunları birleştirdikçe artık bana iyi puanlar geliyordu. Yani kötü kostümler değil de iyi kostümler geliyordu. Ama atıyorum 2 tane 3 tane 520'liği birleştirdiniz. Kalıcı hale getirmediniz ki getirebilirsiniz aslında ama az öz istediği için, yani sonuçta 7 tane kristaliniz olunca bunların en azından 3 tanesini kalıcı hale getirebilirsiniz. Hepsi 520 çıkarsa. Bu haliyle zaten değiyor. Hesabı yapacağız. Ama 520 çıktı. En kötü senaryo. 6 tane var. 6'sı da 520'lik çıktı. Verdiği öz biliyorsunuz 104. 2 tanesi bir taneyi kalıcı hale getirebiliyor. Yani 3 adet 520'lik kostümü kalıcı hale getirebiliyorsunuz. Veya 2 adet yeniden birleştiriyorsunuz. Ve onda da müthiş talihsiz böyle ağır cenabet falansanız ikisi de 520'lik gelsin. Üçlü birleştiriyoruz yani böyle işte yeniden işle ve rastgele kalıcı kostüm falan. Bunu ben zaten size o diğer videoda anlattığım gibi eğer 520'leri sık sık kalıcı hale getirirseniz zamanla zaten hep iyi kostümleri almaya başlıyorsunuz. Ben de öyle olmuştu. O videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Ama dediğim gibi sadece bu olabilecek en kötü şekilde hepsini Yeniden işlediniz 6 kostümün ve 2 adet 520'lik sahibi oldunuz. Yani totalde 1000 RP sahibi oldunuz. Şimdi 400 RP 16 lira, 840 RP 32 lira. Yani 1000 RP'lik değeri siz 2 ayda 16 lira vererek kazanmış oluyorsunuz. Bence gayet iyi. Yani LoL'e verebileceğiniz en iyi para aslında Twitch Prime kullanarak yapılan şey. Yani ben burada evet Twitch Prime'ı kendime abone çekmek için bu kadar ön plana çıkardım son 1-2 ayda GTA tarafında falan ama bunu yapmamın sebebi insanların da faydasına olacağını bildiğim için. Yani öbür türlü mesela benim katıl butonu çıktıktan sonra abi katıl butonu şöyle böyle harika diye bir video çektiğimi pek görmemişsinizdir ama gerçekten bu Twitch Prime birçok şeyde, şöyle hatta tekrardan da açalım. Evet, gördüğünüz gibi birçok oyunda size fayda sağlıyor. Yani sadece tek bir oyun oynuyorsanız, sadece LoL oynuyorsanız dahi ve LoL'e öyle veya böyle arada bir para vermeyi düşünüyorsanız kesinlikle değiyor parasına. Dediğim gibi en kötü ihtimali ben seçtim. Bana gelen kostümler hiç fena değildi. Yani 975'lik kostümler, 1350'likler, onları parçalayıp özünü kullanabiliyorum. Dediğim gibi onun için ayrı müthiş güzel bir video çektim zamanında. Onu izlemeniz daha doğru. Şimdi yanlış bilgi vermek istemiyorum herhangi bir noktada ama üçer üçer birleştirseniz dahi kârda oluyorsunuz. Verdiğiniz para ve aldığınız karşılığa göre. Üstüne üstlük dizi izleyebiliyorsunuz, film izleyebiliyorsunuz. Sipariş verirken ücretsiz sipariş verebiliyorsunuz. Yani evde ne bileyim deterjan bitti. Atıyorum herhangi bir marketin sitesinde en az şu kadar al demesi gerekiyorken burada hiç ücretsiz kargoyu da kullanabiliyorsunuz. Yani böyle de yan avantajları da var. Yani sadece LoL olarak düşünmüyorsunuz. Ve ekstradan da bir yayıncıya Twitch aboneliği hediye hakkınız oluyor bedavadan. O da normalde biliyorsunuz 30 liralık bir şey. Yani sevdiğiniz birisi vardır, onun avantajları sağlıyordur. Mesela ben işte GTA'da ne diyordum? Arkadaş listesine ekliyorum falan. Öyle de bir avantaj sağlanıyordu. Yani hani bir şekilde onun da faydasını görüyor olabilirsiniz veya destekliyorsunuzdur. Mesela özel Discord'da roller oluyor. Bizde de var yani ama başkalarının da oluyor. İşte adam aboneleriyle oyun oynuyor. Aboneleriyle zaman geçiriyor belki. Hani bunu da kullanmak için güzel bir özellik. Bence şu anda Türkiye'de hani verilebilecek en iyi 8 lira <laughs> bu olabilir. Şu an için aklıma gelmiyor. Yani harcadığım en iyi para dediğim çok az şey var. Bir iki oyun var.
Onun dışında çok yok açıkçası. Ama ben tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi alması da çok basit. Yani buradan talep ete basıyorsunuz. Hesapları bağladıysanız çalışıyor. Zaten çoğu kişi bağlamış oluyor. Önceden denemiş de oluyor. Yani ben bir hatırlatma yapayım dedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. LoL ile ilgili videolarımız eski sıklığıyla devam ediyor. Ben sadece eskiden bu kadar fazla video atmıyordum. Yani şu anda ben her gün bir tane video atmaya çalışıyorum. Belki bu rakam 2 güne 1'e düşebilir. Yani haftada 3 videoya düşebilir. Belki yan kanallara geçiririz. Formula 1 şu bu bir şekilde. Ama hani LoL'ün benim hayatımdaki yeri belli. Hiçbir zaman bitmeyecektir. Yani LoL'ü kapatmayacaklarsa. Önümüzde mesela Wild Rift gelecek. Belki oraya da içerik verecekler bu Prime içinden. Yine mahvolmuş Kralın Kılıcı'nın oyunu falan çıkıyor. Item'ın oyunu değil de kralın oyunu muhtemelen. Neyse yani hani öyle oyunlar geliyor Riot'un. Lore vardı. Hearthstone'u çok oynamış olmasam LoR'u muhtemelen bayağı oynardım. Tabi TFT olmasa da çok oynayabilirim. TFT'yi bayağı seviyorum. Yani hala seviyorum. Sadece çok izlenmiyor diye video olarak atmıyorum ama TFT benim gerçekten çok hoşuma giden bir oyun. Yani LoL'le alakam her zaman devam edecek. Sadece GTA'da böyle bir çıkış sağladık. Sevdiğim başka oyunları da gösterme şansı oluyor. Bu sebepten LoL'e biraz uzaklaşmıştık ama hiç merak etmeyin. Ayrıca yine ilgi olursa yayınlarımızı izlemeye de gelin. Yani sadece destek olma maksatlı bu aboneliği ben şey yapmıyorum. Discord'umuza gelin. Discord.gg rastgele reyiz. Orada LoL için özel bölümler, roller var. Arkadaş bulabilirsiniz. Clash'e takım arkadaşı bulabilirsiniz. Yani ben istiyorum LoL'de de bir topluluk edinelim diye. Belki bu kostüm muhabbetlerini yaparsınız. Belki TFT arkadaşı bulunur. Belki Valorant işte veya yeni çıkacak oyunla ilgili olur. Yine yayınlarda bu yeni çıkacak oyunu muhtemelen oynayacağım. Çünkü tek oyunculu bir oyun ve çok hoşuma giden şey. Yani benim için LoL'ün karakterleri de hoş geliyor. Vi ile ilgili güzel bir video vardı 10. yıl için çektiğim. Yani LoL benim için uzak bir şey değil. Sadece dediğim gibi yani çok fazla beyin gerektirmeyen hero çıkarttılar ve artık ben oyun kazanacak kadar avantajlı değilim. Yani beynini kullanıp hatırlayanlar vardır. Yorick'le alamet açıp bir anda oyunu bitirdiğim oyunlar vardı. Artık onları yapamıyorum. Yani Yone geliyor, bilmem ne geliyor. Zorlanıyorum. Ha bendeki de hamlama da olabilir. Sonuçta 30'u devirdik artık. Birazcık daha iş güç, <laughs> hayat kaygısı şu bu derken LoL'den uzaklaşmak, rekabetçi kısmından uzaklaşmak normal olabilir. Ama LoL evreni hala devam ediyor. Özellikle şu KDA'nın son klibi üf çok iyiydi. Yani bütün bunları da açıklamış olalım.
Bize eskiye göre birazcık şey olanlar var, yani gönül almak istedim burada. Uzaklaşmış arkadaşlar var. Uzaklaşmayın. Gelin Discord'a. Muhabbetimizi ederiz. Yayınlara da gelin. Ben yayında istek olursa ayrıca TFT yayını da yaparım. Yani şu anda genelde pek bunun isteği yok. Ayrıca Cyberpunk'ta çıkabilirse tabii ertelenmeyi bırakıp çıktığında onun da videoları, yayınları olacak. Beyond oyununu Türkçe altyazıyla oynuyoruz. Ben çok beğendim oyunu. Onu da izlememiş olan biri varsa çarşambaları Twitch'imize uğrayabilir. Her yerde rastgele reyiz olarak beni bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.